Da gördüm. Bir hoca arkasına on binlerce adamı takmış olan bir hoca dinin temel esaslarını çiğnerse o müsamaha görmez. Ama bu nedir biliyor musun? İyi bilinen bir adam sürpriz tesiri yapacak bir yanlışlığa sürüklendiği zaman insan birdenbire hükmedemez. Acaba der, Allah Allah, olur mu böyle şey? Şuurunu mu oynattı? Hasta mıdır? Bir şey mi oldu? Belli bir maksatla bir maslahat icabı mı söylüyor? Bunu anlayana dinleyene kadar zaman geçer.
Evet.
İşte o zamanı yaşıyoruz şimdi. Bir müddet sonra herkes ona hakaret edecek, onu telin edecek.
Evet.
Sen hoca değil, papaz bile olamazsın diyecek. Bunu bugün ben diyorsam benim talihsizliğim bazı olacak şeyleri tarih şuuruna istinaden evvelden görmektir. O ki Allah davasına ihanet ediyor, Allah yıkacak. Ya bırak şu Fethullah'ın üzerine beni konuşmaya mecbur etme ya.
Yani yani on bin, evet, yani siz konuşuyorsunuz.
Çıldırmış adam ya.
Evet, siz e, burada.
Çıldırmış. Çıldırmış. Halife olsa Türkiye'nin başında onu derhal tımarhaneye tıkar. Hoca değildir. Böyle hoca olamaz.